Benim için yinelenelenleri kaldırdı ve böyle indirdi. Şimdi burada eğer sayı kullanırsam arkadaşlar, diyor ki aralık neresi? Burası. Aralık. Tamam. Noktalı virgül. Ölçütüm ne? Hemen bir yanındaki elektronik bölümü. Tamam. Şimdi sabitlemelerimizi kontrol edelim arkadaşlar. Neyi sabitlememiz lazım? C'leri sabitleyelim. Sütun satır olarak komple sabitleyelim. J'nin de J sabit üç değişken diyelim. Şu şekilde sabitledik. Sabitlemeyi neyle yapıyorduk? F dört ile arkadaşlar. Şimdi böyle çektiğimde on tane elektroniğimin, altı tane beyaz eşyamın, iki tane ev ürününün, iki tane de mutfak ürünü olduğunu görüyorum. Videonun detaylı anlatımı YouTube Giga Bilgi kanalımızda. Hepinizi oraya bekliyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.